Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bu videomuzda konveks ve konkav e, konusunu ele alacağız. Optimizasyon tekniklerinde karşımıza çıkabilecek bir konu. E, biz bunu konveks ve konkavı aslında e, türevin yorumu olarak geçiyor. Yani e, verilen bir fonksiyon var. Biz bunun iki kere türevini alacağız. Ondan sonra yorum yapacağız. Hani konveks mi konkav mı diye. Aynı zamanda size ben e, grafik üzerinde nasıl yorum yapabileceğimizi de göstermeye çalışacağım. Öncelikle tanımları verecek olursak arkadaşlar. Şöyle. Şimdi konveks arkadaşlar matematikte iki kere türevini alıyoruz. Eğer e, bu sıfırdan büyük ise konveks oluyor. Yazalım. Hemen f'in iki kere türevini alacağız. Bu sıfırdan büyükse f fonksiyonu konveks oluyor arkadaşlar. Yani dış bükey. Yani bu e, konveksten dış bükey aynı. Hangisini kullanmak isterseniz sizin tercihinize kalmış. Aynı zamanda başka ne olabilir? Fx fonksiyonu sıfırdan küçük olabilir. Hemen tamam. Fx fonksiyonumuz küçüktür sıfır ise bu sefer f fonksiyonu konkav oluyor. Konkav neydi? O da iç bükey olarak geçiyor arkadaşlar. Ve başka hangi durumumuz kaldı? Bu fonksiyonun sıfıra eşit olma durumu var. Onda ise f'in ikinci türevi sıfır ise f fonksiyonu dönüm noktası olur. Dönüm noktasından kasıt nedir? Konveksten konkava geçtiği nokta ya da e, konkavdan kon, e, konvekse geçtiği nokta bizim dönüm noktamız oluyor. O da f eşittir e, fx'in ikinci türevinin sıfır olma durumunda karşımıza çıkan bir şey. E, şimdi bunların gösterimi ise şekil olarak e, konvekste arkadaşlar kollar yukarıya doğru olacak. Yani şöyle düşünün. Şu noktalar yukarıya doğru bakacak. Konkavda ise Kollar aşağı bakacak. Böyle aklımızda tutabiliriz. Birinde kollar yukarıda, konvekste kollar yukarıda, konkavda kollar aşağı olacak arkadaşlar. Şimdi biz bunu e, grafik üzerinde nasıl yorumlarız? Bunu da buraya farklı renkte yazayım. Grafikte diyelim. Arkadaşlar grafikte bizim bir grafiğimiz olacak. Eğri üzerinde alınan bu iki nokta, yani eğri üzerinde biz iki tane nokta alacağız. Ona göre inceleyeceğiz. Ne demeye çalışıyorum? Ben bunu örnek üzerinde göstermek istiyorum size. Mesela fx fonksiyonumuz olsun. Yazım biraz kötü, kusura bakmayın. Fx'imiz kök x olsun. Şimdi arkadaşlar bunu grafik üzerinde nasıl gösteriyorduk hatırlarsanız. Şöyle grafiğimizi çizelim. Kök x ifadesi şöyle gösteriliyor kabaca. Bu bizim fx eşittir kök x'in grafiği. Bunu matematik derslerinde aklımıza gelmesi gerekiyor. Kök x'in grafiği bu şekildeydi hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar yorumumuza gelelim. Şimdi eğri üzerinde alınan iki nokta belirleyelim. Şimdi eğrimiz burada. Bir tane noktamız burada olsun. Bir tane de ben aşağıdan bir nokta buluyorum. Sonra bunları birleştireceksiniz. Şu şekilde. Şimdi bunları birleştirdik. Kural bize diyor ki eğer birleştirilen nokta noktadan oluşan e, ne diyelim biz buna, noktadan oluşan şekil diyelim. Yani şuradan bahsediyorum. İki noktayı birleştirdiğimiz yer. Şu şekil. Ee, eğrinin altındaysa veya çakışıyorsa konkav Eğrinin üstündeyse veya çakışıyorsa konveks oluyor. Kural bu. Size verilen ifadede, yani fonksiyonun grafiğini çiziyorsunuz. Mesela kök x'i biz böyle çizdik. İki nokta belirledik. Şöyle birleştirdik. Bu e, şu eğrimizin altında kalıyorsa veya çakışıyorsa konkav, eğrinin üstündeyse, yani şurada olsaydı konveks olacaktı. Yani burada fx eşittir kök x'e baktığımız zaman ne diyebiliriz? Bu bir eğrinin altında olduğu için konkav oluyor. Şimdi eğri burada, şeklimiz burada. Eğrinin altında gördüğünüz üzere bu konkav oluyor. Üstte olsaydı konveks oluyordu. Grafik üzerinde böyle. Bir de isterseniz e, normal bir fonksiyon verildiğinde biz bunun türevini aldığımız zaman, yani iki kere türevini alıp konveks mi konkav mı ona bakalım. Soru ne olsun? E, fx fonksiyonu gene kök x olsun isterseniz. Hem grafikte hem de normalde çözümü nasıl onu da görmüş oluruz. Fx eşittir kök x fonksiyonu e, sıfırlan sonsuz aralığında olsun. E, türev yaklaşımı ile konveks mi konkav mı onu inceleyeceğiz. Şöyle yazayım, daha rahat olsun. Bunu da yazdım. Şuraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar kural neydi? F'in iki kere türevini alacaktık. Sıfırsa e, dönüm noktası, sıfırdan büyükse konveks, küçükse konkav oluyordu. Şimdi ben bu fx fonksiyonunun iki kere türevini almam lazım. Şimdi birinci türevi şöyle göstereyim. Fx'in birinci türevi neydi arkadaşlar? Bu kök x aslında şuraya yazayım ben. X üzeri bir bölü iki idi. bir bölü ikiyi başa atarsam bir bölü iki x'in üzerinde bir azaltıyorum. Bir, e, bir azalttığım zaman ne olacak? X'in üzerine eksi bir bölü iki. Türev alma kuralı hatırlıyorsanız. Ne yapıyorduk? Ee, üstü başa alıyorduk. Sonra bunu bir azaltıyorduk. Ben bu bir bölü ikiyi başa attım. bir bölü ikiden de e, eksi bir azalttığım zaman eksi bir bölü iki oluyor. Ne oluyor cevap? Birinci türevinde bir bölü iki başa geldi.
X üzeri eksi bir bölü iki. Yazı için tekrar kusura bakmayın. Şimdi birinci türevini aldık. Bir kez daha benim bu türevini almam lazım. İkinci türevi. Ne olacak arkadaşlar? Şurada yapalım isterseniz gene. Şunun bir daha türevini alacağız. Şu ifadenin. Şimdi e, eksi bir bölü iki başa gelecek gene. Ne oldu? Eksi bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden eksi bir bölü dört. Bunu yazdım. Daha sonra x'i yazıyorum. Üstünü tekrar bir azalttığım zaman eksi bir bölü ikiden biri çıkarttığım zaman arkadaşlar eksi üç bölü dördü elde edeceğim. Onu da hesaplarsanız kendiniz görürsünüz hatta. Ne yaptım gene? Üstü başa aldım. Sonra bunu bir azalttım. İfademiz ne oldu? Eksi bir bölü dört çarpı şöyle x üzeri eksi üç bölü dört. Şimdi arkadaşlar ben bu ifadeye baktım. Fx'i verdi bize. Ben bunun iki kere türevini aldım. Eksi bir bölü dört çarpı x üzeri eksi üç bölü dört oldu. Bu negatif bir ifade değil mi? Ne oluyordu? Sıfırdan ikinci türevi sıfırdan küçük ise konkav oluyordu. Yani şöyle diyelim. Fx fonksiyonu fonksiyonu ikinci türevi alındığında çıkan ifade küçüktür sıfır olduğu için neydi? Bir daha bakalım. Şöyle göstereyim. Neydi? Büyüktür sıfır konveks, küçüktür sıfır konkav demiştik. Burada küçüktür sıfır olduğu için ne olacak? Konkav. Bu sorunun çözümü bu şekilde. İki kere türevini aldım. İfade sıfırdan küçük bir şey çıktı. Ne oluyor? Konkav. Büyüktür sıfır olsaydı konveks olacak. Bu konu bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.